Hadi bakalım.
Çok güzel bir yer Hakan. Teşekkür ederim.
Ben seni kötü bir yere getirir miyim hiç? Ha? Ha ver bakalım canım. Ver, sağ ol. Rica ederim. Bak buranın etleri meşhurmuş ha. Ona göre. Mesela ben şöyle güzel bir bonfile yiyebilirim. Ama böyle soslu falan. Sen?
Hakan, şu yandaki çift ne kadar şeker değil mi?
Hı. Ya biraz fazla şekerler sanki ama.
Ya affedersiniz, bir şey sorabilir miyim acaba? Tabii buyurun.
Canan.
Birbirinize çok yakışıyorsunuz. Yeni evli misiniz?
Ya kızım sana ne ya? Belki adamın dostu postu kadın bırak.
Aslında...
Hayır. Henüz evli değiliz.
Bence evlenmelisiniz. Çok yakışıyorsunuz.
Canan, yapma diyorum sana. Ya çok özür dilerim. Kusuruna bakmayın eşimin. Yani biraz fazla meraklıdır da özür dilerim.
Hakan, sen bana hayatında ilk defa eşim dedin.
Amına koyayım ya. Ne diyeyim? Ha ne diyeyim? 2 saattir canım cicim diyorsun insanların yanında. Ne diyeyim? Bak. Senin şekerlerin de çok hoşuna gitti herhalde. Gülüyor ikisi de. Ya Canan beni...
İyisin değil mi aşkım? Canını sıkan bir şey yok.
Yok canım, her şey çok güzel.
Acayip bir şey. Oh, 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 gel gel.
Kim olabilir bu?
Ya. Çekil, kaybol, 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 sen kaybol. Kaybol. Oh. Ah.
Ege abicim iyi akşamlar. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Oh, ekselanslarım. Hoş geldin. Ne oldu Cebo ya?
Abicim bir şeye ihtiyacın var mı diye sormaya geldim.
Bu akşam hiçbir şeye ihtiyacım yok Cebo. Alkol aldım oğlum.
Abicim bak bunlar alkolle de alınıyor. Yeni çıktı. Organik vallahi GDO'suz kaç tane vereyim?
Ya ver bir tane ama sonra hesaplaşırız Cebo.
Tamam abi.
Yavrum benim ya. Oh.
Oh. Hadi beline kuvvet abi.
Kardeşim hadi. Hadi anam, hadi yavrum.
Beline kuvvet.
Hadi.
Lan şerefsiz ön sevişmeyi ben de yaptım. Tükürük içindeyim ben.
Hayatım ne işimiz var bizim maskeli baloda bu yaştan sonra?
Ne varmış yaşımızda güzelim? Bizim eğlenmeye hakkımız yok mu? Hadi lütfen.
Ah Mine, ah Mine. Yani 40. yılımız dedin, sesimi çıkarmadım ama artık...
Ama falan yok. Bana söz vermişsin değil mi canım?
E ne giyeceğiz peki?
O da sürpriz.
Şu maskeli baloya gidelim mi? Ne dersin?
Olur ama çok kalmıyor.
Tamam.
Maskeli baloya mı gideceksiniz?
Evet.
İyi akşamlar size.
İyi akşamlar.
Hakan, biz de gideceğiz değil mi maskeli baloya?
Ya bir dur ne olursun ya. Bir lokma bir şey yiyeyim, ölüyorum açlıktan. Tam götüreceğim söz.
Söz mü?
Söz. Hadi bakalım.
Don't touch my love.
Ya Periciğim. Perihan, Peri, Perihan. Ya ne oldu şimdi sen niye? Ya yeter artık.
Ya hayır yetmez. Nereden bileyim ileride beni aldatmayacağını?
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben seni hiç aldatabilir miyim Perihan?
Belli mi olur?
Bak bak bak. Yüzün gözün şişti ağlamaktan ya. Bak biraz daha böyle devam edersen vallahi da billahi da seni almaktan vazgeçeceğim.
Don't touch my
Vazgeçiyorum. Ya gel gel gel. Gel öpeyim.
Ne bu böyle ya?
Ne var samimi kız.
Fazla samimi. Oh, maske. Nasıl oldum hayatım?
Her zamanki gibi çok güzelsin.
Ödüm koptu.
Bu kadarını hayal bile edemezdim. Çok güzel ya.
Haklısın. Ayarlasan bu kadar olmaz.
Eski günlerimizi hatırladım.
Okul günlerimiz. Ne kadar çok eğlenirdik o balolarda.
Sen hep prenses olurdun.
Sen de son yıl Şarlı olmuştun.
O kostümleri hala saklıyorum biliyor musun?
Çok tatlısın.
Tak şunu ya.
Canan dur dur, takmak istemiyorum maske şimdi ya.
Ya ne olur hatırım için ya. Maskeli balodayız. Maskesiz mi dolaşacaksın?
Tamam takacağım ama çok fazla kalmayacağız. Söz mü? Söz mü?
Ya söz. Kahramanım benim.
Hadi yürü.
Çekil, çekil. Ah,
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hadi artık gidelim hayatım, hadi. Aman canım. Bu ne ya? Söz vermiştim bak saat kaç oldu hadi.
Yine de her gün 80 ya da
Gördüm o ellerini falan işte dedim. Tarihini bilmen lazım yani.
Rezervatif falan vardı buraya yaparız. Bir kutu oradan gider. Hapları da çaktık mı bu haftaki günümüz şahane olur vallahi. 15, 30'dan 40.
Çok yaşa Cevo.
Sağ ol canım.
Of, bu ne ya? Sünnet düğünü gibi. Hayatım, ben seninle burada baş başa kalmaya geldim biliyorsun değil mi? Hı?
Hakan.
Hı.
Sakin ol hayatım. Bak şimdi ben sana bir masaj yapacağım.